Merhaba herkese. Bu dersimizde matematik problemleri çözümünde çok önemli maddelerden bahsedeceğiz. İşte görüldüğü gibi ben, beni merak edenler var. İşte bu benim, işte bu ben. Kendimi çizdim. üç tane önemli bir madde. Hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Albert Einstein, gördüğünüz gibi Albert, resmim iyi değil ama Albert, efendim, efendim söyle. Sen de mi konuşacaksın? Hadi sen de konuş. Yok, konuşmayacak. Evet. Resimde gördüğünüz gibi bir Albert Einstein var. Albert Einstein bir sözü vardı. Yani e, bir problem çözümünde bir saat süre verilirse ben bu sürenin kırk beş dakikasını problemi anlamaya, yani kırk beş dakikasını anlamaya, sonra e, on dakikasını da çözüm yolu bulmaya, yani birden fazla yol vardır elbette. Senin için en sağlıklı yolu tercih edeceksin. Geriye kalan beş dakikasını da sadece ve sadece çözüme ayırırım diye tarihe, felsefeye, aslında matematiğe not düşmüştür. Böyle önemli bir nokta. Bir de bundan esinlenerek üç tane madde e, belirliyoruz. Hemen birincisine geçiyoruz. Birincisi, dikkatli okuyacaksın. Dikkatli okuyacaksın. Karşına bir kitap çıkar, bir problem çıkar, bir soru çıkar. En önemli şey. Bunun için zaman harca. Soru çözmek kolay ama önemli olan anlamaktır. Bunun için efendim, efendim kızım söyle. Evet, bunun için önemli. Mesela aşağıda bir dokuz var. Soldan baktığımda altı, sağdan bakarsan dokuz. İyi okuyacaksın ve iyi anlayacaksın. Ne okuduğunu, niçin okuduğunu, ne bulmak istediğini bilerek okuyacaksın. Yani tam bir konsantrasyon. İkincisi, çözüm mantığını, yolunu belirleyeceksin. Çözüm mantığını ve gidilecek yolu belirleyeceksin. Unutmayın, her sorunun kendine özgü bir mantığı, aslında bir yolu vardır. Hatta her sorunun birden fazla yolları vardır. Son olarak da matematiğe döneceksin. Asıl işlem basamağı buradadır. Asıl matematik buradadır yani. Çok kısa sürede bir problem için verilen sürenin en az kısmını burada harcayacaksın. Sayılarla, kesirlerle, efendim kesirlerle, sayılarla uğraşacaksın. Üslü sayılar, köklü sayılar. Evet, dersimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için e, teşekkür ediyoruz. Adım adım basamakları, bu basamakları çıkacaksınız ve hedefinize ulaşacaksınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.